Sayın Başkanım, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü, işçilerin günü, işçilerin hak aradığı gün. Neler söylemek istersiniz?
Bugün 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü daha çok işçi arkadaşlarımızla kutlamak istedik. Bugün Türkiye'de milyonlarca emekçi, işçi alın teriyle geçinmeye çalışıyor ama özlük haklarından, sigortasından, tazminatından yoksun bir şekilde gelecek kaygısı taşıyor. Bizler Denizli Demokrasi Platformu olarak sabah fabrika işçilerimizle bayramlaştık. Sonra tarlada çalışan işçilerimizi ziyaret ettik. Ama bugün bizlere bu tatil, onlar çalışıyorlar. Bu çelişkiye de vurgu yapmak istiyorum. Bugün milyonlarca işçimiz geleceğini planlamak adına bu bozuk düzene ses yükseltiyor. Yaşasın 1 Mayıs!
Efendim, Taksim'de de gösteri yapılması engellendi. Neler söyleyeceksiniz?
Taksim işçiler için bir simgedir. Taksim 1 Mayıs'ın simgesidir. Anayasa Mahkemesi Taksim'in kapatılamayacağını, yasaklanamayacağını söylemiştir. Ama hukuk tanımayan yönetim anlayışı maalesef ki emekçilerimize saldırmaktadır, engel olmaktadır. Emekçilerimizin, işçilerimizin, vatandaşımızın güvenliğini sağlaması gerekenler maalesef ki şiddet uyguluyorlar. Bunu da kınıyorum. Taksim işçinindir. Yaşasın Taksim, yaşasın 1 Mayıs.
Başkanım, 1 Mayıs neler söylemek istersiniz?
Tabii ki bugün 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Tüm işçiler, çalışanların, emeklilerin bir bayramı. Tabii ki günümüz Türkiye'sinde bu kesimin hak ettiği ücretleri alabildiği mümkün mü? Kesinlikle değil. Biz gelecek Türkiye'sinde çalışanların, işçilerin, emekçilerin, emeklilerin her kesiminin bayramlarını kutluyoruz bu vesileyle ve hak ettiği yaşamla ilgili, yaşam mücadelesiyle ilgili emeklerinin karşılığını alabildiği bir Türkiye özlemiyle tüm kesimlerin bayramını kutluyoruz.
Efendim, siz bir hukukçusunuz. Bugün işçilerin Taksim'e girmesi engellendi. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi şunu söyleyeyim. Her türlü yasak bana göre kabul edilebilir değil. Günümüz Türkiye'sinde yasakların olmaması gerekir. Yasaksız bir Türkiye'nin olması gerekir. İşçileri Bir sorunlu olarak görmek, çalışanları bir sorunlu kesim olaraktan görmek günümüz Türkiye'sine hiç yakışmıyor. Dolayısıyla Taksim'de dahil olmak üzere tüm alanların işçilere, emeklilere, emekçilerin her birine açılması gerekir. Biz bugün için Denizli Valisi'ne Bayramyeri'nden Çınar'a kadar yürüme hakkı verdiğinden dolayı Demokrasi Platformu olaraktan da çok çok teşekkür ediyoruz. Görüyorsunuz, herhangi bir soruna karşılaşmıyoruz. Vatandaşımızın bu etkinliğe katılımı da gerçekten çok mutluluk verici. Bileşenlerimizin katılımı da gerçekten çok mutluluk verici. Yasaksız bir Türkiye istiyoruz.
İşçilerimizin hakları için ve tatil hakları için buradayız. Memurlara verilirken işçilere verilmemesinin kötü bir şey olduğunu söylemek için buradayız. Teşekkürler.
1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü tüm çalışanlara, ister kamu, ister özel, ister işçi, ister memur, hepsinde 1 Mayıs kutlu olsun.
Demokratik haklar engellenemez. Bu bizim demokratik hakkımız. Bunu hiç kimsenin engelleme şansı olmaması lazım.
Herkese merhaba. 1 Mayıs'ta 1800'lü yıllardan itibaren almış olduğum gelen bir süreç bu süreç. Amerika'da kadın işçilerimizden, tekstil işçilerimizden o süreç bu zamana kadar geldi. Bizler de bu süreci devam ettiriyoruz. Bilindiği üzere 2010 yılında Taksim Meydanı açılmıştı. 2013 yılında da Taksim Meydanı yeniden kapandı. Tekrardan açılmasını istiyoruz bizler de aynı şekilde. Tüm işçi ve memur emekçilerin haklarının verilmesini istiyoruz. Avrupa'daki gibi yine aynı şekilde çalışma saatlerinin biraz daha inmesini, azalmasını istiyoruz. Bunları istiyoruz. Herkesin 1 Mayıs'ı kutlu olsun diyorum.
İşçinin, emekçinin bayramı.
Emeğin ve alın terinin, güneşin sofrasına hoş geldiniz.
Bugün 1 Mayıs. Bugün Taksim. Bugün Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen işçilerimizi, emekçilerimizi Taksim'e almadılar. Ama Taksim 1 Mayıs'ta yaşayacak, işçilerimizle yaşayacak. Yaşasın 1 Mayıs Emek Bayramı!
Sevgili dostlar, Denizli Demokrasi Platformu'nun 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Bugün işçi ve emekçi sınıfının sadece kutlama günü değil, aynı zamanda mücadele günü olan 1 Mayıs, bu yıl çalışan ve emekli nüfusun içinde bulunduğu ağır bir yoksulluk eşliğinde karşılanmaktadır. Ülkede çalışan nüfusun emeğiyle değer üreten kesimin ezici çoğunluğu asgari ücrete ya da onun çok az bir miktar üzerinde bir gelire mecbur bırakılmış, aldığı maaş ile ay sonunu getirmek bir yana dursun, günü geçirmek için bile kendisinin ve ailesinin en temel ihtiyaçlarını karşılayamaz hale gelmiştir.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Ülkenin çalışanı nüfusun bir grup azınlığına hizmet eder hale getirilmiştir. Pazardaki, marketteki fiyatlar günden güne artmakta, işçi ve emekçi sınıfının elde ettiği gelirler kira gelirlerini, kira bedellerini dahi karşılayamaz hale gelmiştir. Avrupa'daki yaşıtları dünyayı gezen emekliler, ülkemizin mevcut şartlarında ise çalışma hayatına devam ederek ancak ayakta durabilmektedir. Yeni emeklilerimiz için de başını sokacak bir ev ve orta hali bir araba almak artık hayal olmuştur.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
40 yıl çalışan, Emek veren, vergi ödeyen işçi ve emekçiler yaşanılabilir bir emekliyi artık rüyasında dahi görememektedirler. Anayasal bir hak olan güvenli istihdamın bile hiçe sayıldığı, yöneticilerin liyakatsizce seçildiği bu süreçte işçi ve emekçiler için en önemli sorun geçim sıkıntısı olmuştur.
Yaşasın 1 Mayıs Emek Bayramı!
Yaşasın 1 Mayıs Emek Bayramı! Yaşasın 1 Mayıs Emek Bayramı! Bu bağlamda Denizli Demokrasi Platformu olarak bugün 1 Mayıs işçi ve emekçilerimizle alın teri peşinde koşan vatandaşlarımızla birlikte kutlamak için bu sabah önce organize sanayi bölgesi fabrika işçilerimizi ziyaret ettik. Ardından Sarayköy'deki tarım işçilerimizi ziyaret ederek 1 Mayıs'ta yanlarında olduğumuzu belirttik. Bu duygu ve kararlılıkla tüm işçi ve emekçi sınıfının 1 Mayıs birlik, mücadele ve dayanışma gününü kutluyor. Coşkunun, mücadelenin, dayanışmanın, hak aramanın günü olan 1 Mayıs'ta tüm işçi ve emekçileri yoksulluk ve geçim sıkıntısı karşısında hep birlikte mücadele etmeye davet ediyoruz. Yasaksız bir Türkiye özlemiyle hepinize saygılar sunuyoruz.
Haksızlığa teslim olmayacağız.
Haksızlığa teslim olmayacağız. Haksızlığa teslim olmayacağız.
Sendika haktır, mücadele kazanır.
Sendika haktır, mücadele kazanır. Sendika haktır, mücadele kazanır.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Jungle.